Kırmızı Koltuk'ta bu bölümde Nida Banu Dal'ı konuk edeceğiz. Kendisi bize özellikle okul öncesi eğitimin çocuklar üzerindeki öneminden bahsedecek. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Nida Banu Dal, 24 yıllık eğitimciyim. 14 yıl devlet okullarında görev yaptım. Oradan istifamı verdikten sonra özel bir okulda 4 yıl öğretmenlik yaptım. Daha sonra oradan ayrıldıktan sonra da Renkli Bireyler Montessori Okulu adı altında bir anaokulu açtık ve 5. yılımız Renkli Bireyler Anaokulu'nu işletiyorum.
Peki neden anaokulu?
Üniversite 2. sınıfımdan beri hayalimdi bir okul öncesi eğitim kurumu açmak. Mezun olur olmaz böyle bir kurum açarım diye düşünüyordum o zamanki yaşın verdiği heyecanla. Babam da Milli Eğitim Müdürüydü. Fakat mezun olur olmaz ki donanımın bunu yeterli olmadığını gördüm. Maddi manevi bir doluluk olması gerekiyordu ve 21 yıl sonraya kısmet oldu bu hayalim. Üniversite 2 hayalimi 21 yıl sonra gerçekleştirmiş oldum.
Peki öncelikle genç kızlar için güzel bir meslek. Şimdi benim hep gözlemlediğim, nasıl bu mesleği önerir misiniz gençlere?
Eğer içlerinde çocuk sevgisi ve sabır varsa kesinlikle öneririm. Çünkü 0-6 yaş dönemi dediğimiz aralık çok çok kıymetli ve değerli. Ve ne kadar çocuk sevgisiyle dolu olan bireyler, eğitmenler dokunursa okul öncesi eğitimindeki çocuklara o kadar sağlıklı bireyler yetişecektir diye düşünüyorum.
Peki aileler genellikle evde kendileri bakmayı tercih ediyorlar ve biz hiç önermiyoruz. Yani ben bakarım diyor, işimden ayrılırım diyor, annem var diyor, işte eşimin annesi var diyor. Böyle söylüyorlar. Biz de bunu hiç doğru bulmuyoruz.
Evet.
Sizce en erken kaç yaşında başlamalı çocuklar anaokuluna?
En erken 2 yaşında başlamalılar diye düşünüyorum. Ben de 3 çocuk annesi olarak söylediğim şeyi yaptım. Oğlum 21 aylıkken, kızlarım 22 aylıkken okul öncesi eğitim kurumlarına başladılar ki hiç bakıcı problemimiz yoktu. Anneanne, babaanne hep destekti bize. Fakat buna rağmen ne kadar erken doğru uyaranlarla karşılaşır ve muhatap olurlarsa o kadar sağlıklı bir gelişimlerinin olacağını düşündüğüm için gerek psikolojik, gerek sosyal, gerek akademik çok erken zamanda onları başlattım ve hiç pişman olmadım. Ki benim gönderdiğim eğitim kurumları bir Montessori okulu değildi. Bizim okulumuz Montessori eğitimi veren bir okul. Bence doğduğu an bile getirebilirler. O kadar inanıyorum.
Montessori'nin özellikleri neler?
Evet.
Çok duyuyoruz ama genel olarak bilinmiyor.
Hı hı. Evet, çocuğun hayatta kalması için sahip olması gereken donanımlara en erken yaşta sahip olmasına olanak veren bir sistem. Çocukların karar verme mekanizmalarını geliştiren, sorumluluk alma duygularını geliştiren, O yaşta yapması gereken hangi meziyetler varsa bunun farkına varıp yapması için olanak tanınan bir sistem Montessori eğitim sistemi. Hayata hazırlayan bir sistem kısaca. Sadece akademik olarak değil, sosyal olarak da hayata hazırlayan bir sistem.
Aslında çocukların en fazla işine yarayacak ve gelecek hayatta da bireyselliklerini sağlayacak bir yöntem diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. Hatta ünlü bir düşünürün söylediği çok güzel bir söz var. Eğitim, okulda öğrendiğiniz her şeyi unuttuktan sonra geriye kalandır der. Biz o geriye kalanları çok önemsiyor ve bu doğrultuda bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Peki karşılaştığınız zorluklar neler oluyor?
Karşılaştığımız zorluklar genelde geleneksel eğitim sistemiyle karşılaştırılıyor bizim eğitim sistemimiz. O konuda biraz ikna olmalarında zorlanıyoruz velilerimizin. Çok alışılmış bütün çocukların aynı zaman aralığında oturtturulup aynı çalışmayı aynı dakikada yapmaları, bizde bireysel eğitim verildiği ve çocuk kendi yapacağı çalışmaya kendisi karar vermekte özgür olduğu için bu konuda biraz ikna etmekte zorlanıyoruz. Ve karma yaş uygulaması var Montessori eğitim sisteminde. 3-6 yaş bir arada eğitim almaktalar. Bu konuda ikna etmekte biraz zorlanıyoruz. Fakat bizim büyüdüğümüz tarzın mahallede büyürken büyük küçük bir arada, büyüğün küçüğe sevgi şefkat duyduğu, küçüğün büyüğe saygı duyduğu bir sistemde büyüdüğümüzden ve bundan dolayı hiçbir zorluk çekmediğimizden, aksine ayaklarımız daha sağlam yere basarak hayata devam ettiğimizden bahsedince çok daha kolay ikna olabiliyor velilerimiz. Çünkü okul öncesi eğitiminden sonra çocuklar ilkokula gittiklerinde sadece 7 yaşın, sadece 8 yaşın olduğu bir okulda eğitim görmüyorlar. Kantin sırasında 8. sınıflarla birlikteler, 7. sınıflarla veya yemekhaneye gidiyorlar, yine aynı kendilerinden büyüklerle birlikteler veya bahçede oynarken en azından o ortama da hazırlamış oluyoruz.
Peki sizin okulda öğrettiklerinizi evde biraz aileler bozuyorlar mı?
Ne yazık ki yani biz kendi yemek yemeleri için onlara fırsat tanıyoruz. Hiçbir zaman bizim çocuklarımız yemek salonuna indiklerinde önlerinde hazır tabildotlar olmuyor. Alacakları miktarı kendileri belirliyorlar. Yemek masalarını kendileri hazırlıyorlar. İşte yemekten sonra tabaklarını, çatalını, bardağını bırakması gereken yere kendileri bırakıyorlar. Fakat şu anki nesil, yeni jenerasyon veliler genelde paraşüt aile durumunda oldukları için sen yapamazsın, aman dökersin, işte üstün kirlenmesin, halı kirlenmesin modunda her şeyi onlara hazır sundukları için biz bir ileri iki geri şeklinde bazen zorlanıyoruz. Fakat bunu destekleyen velilerimiz de tabii ki var.
O zaman velilerin de biraz eğitilmesinde fayda var mı?
Evet, kesinlikle. Zaten anne baba değişir, çocuk değişir, çocuk değişir, dünya değişir.
Aslında çocuklarla birlikte olmak da çok güzel muhtemelen.
Çok, çok keyifli.
Yani
Bizi dinamik tutan, dinç tutan, genç tutan bir iş yapıyoruz, bir misyon üstlendik. Onun için ben okul öncesi öğretmenlerinin en geç yaşlanacak yaş grubu olduğunu düşünüyorum.
insana hayat veriyor.
Evet, kesinlikle enerji veriyor.
Mesleği seviyorsunuz.
Evet.
Peki bu mesleği yapmak isteyen gençlere önerileriniz var mı? Yani şunlara dikkat edebilirsiniz ya da şunlar bu mesleğin size uygun olduğunu gösterir dediğiniz durumlar var mı?
Farklılıklara saygı duyan bireyler olmalılar bir kere. Yani herkes aynı zeka, aynı ilgi, aynı yetenek veya aynı hazır bulunuşluğa sahip değil. Bunun için farklılıklara saygı duyan ve duyduğu doğrultuda gidebilecekleri en üst limite kadar gitmeleri için destekleyen, arkalarından iteklemeyen, önlerindeki engelleri açmaya çalışan gençler olmalı diye düşünüyorum ben.
Peki gelecek nasıl sizce? Anaokulu eğitimi gelecekte nasıl olacak? Gelecek için düşünceleriniz var mı? Fütürist bir yaklaşımla.
Geleceği daha iyi olacak diye düşünüyorum. Daha bilinçlenen veliler, daha ne istediğini bilen veliler olacak diye düşünüyorum. Çünkü Montessori eğitimini de yavaş yavaş duyarak, farklı eğitim sistemlerinin de var olduğunun farkına vararak biraz daha farkındalığı yüksek velilerin olduğuna inanıyorum. Veya yaptığım görüşmelerden, ilk yıllardaki yapılan görüşmelerle şu anki görüşmeler çok çok farklı. Ne istediğini bilen veliler olduğu için çok daha doğru adımlarla okullar açılacak, doğru insanlar bu işe el atacak diye bir inancım var.
Demin hani 2 yaşında başlamalılar dediniz.
Hı hı. Evet.
2 yaşında başlayan bir çocuk için 4 yaşında başlayan bir çocuğa göre avantaj daha fazla, doğru mu?
Kesinlikle. Bunu özellikle Montessori sınıflarında fark ediyoruz. Bizim iki ayrı yaş grubumuz var. 2-3 yaş aralığını toddler grubu, 3-6 yaş aralığını Montessori grubu olarak değerlendiriyoruz. Ve kendi toddler gruplarımızdan Montessori gruplarına geçen çocuklarımızla dışarıdan bir başka okuldan veya ilk defa okul deneyimi olan çocuklar arasındaki farkı çok bariz görüyoruz.
Peki bu sistemin Türkiye'de yaygınlığı nasıl?
Son yıllarda daha farklı, dediğim gibi velilerin biraz daha araştırmacı olmasıyla, biraz daha bazı şeylerin farkına varmasıyla çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Okul öncesi eğitim sizin hayatınıza neler kattı? Demin söylediniz, insanı genç tutuyor, mutlu oluyor. Sizin hayatınızda neler kattı?
Mesleki olarak daha tatmin olduğumu söyleyebilirim. Çünkü ben asıl branşım sınıf öğretmenliği. 7 yaşın üstündeki çocuklarla yıllarca birlikteydim.
Fakat 7 yaşından sonra, 6 yaşından sonra ne yazık ki çok bir şey ekleyemiyoruz çocuklara. Akademik olarak evet, fakat diğer davranışsal, sosyal olarak çok da bir şey ekleyebildiğimizi söyleyemeyeceğim. Fakat daha erken yaşta çocuklara dokunma hissi bana mesleki olarak çok daha büyük bir tatminlik kattı.
Mesleğinizle ilgili unutamadığınız bir anınız var mı?
İlkokul öğretmeniyken var. Bir öğrencim, Alican adında bir öğrencim, dilerim izler. Sürekli defter kaplamasını söylüyordum ben ona. O zamanlar bazı şeyler çok daha disiplinliydi. Ne yazık ki ben de geleneksel eğitim sisteminde eğitmenlik yaparken bazen o girdabın içine girip yanlış şeyler yapabiliyordum. Israrla defterini kapla, defterini kapla dediğim bir zaman yine defter kontrolü yapıyorum. Alican yanıma geldi. Kapla kapla dedin, kapladık işte dedi. Defteri önüme fırlattı ve arkadan bir çiçek daha sonra. O anı hiç unutamıyorum. Yani bilmiyorum, benim için çok farklı bir deneyimdi. Biz ne dersek diyelim, nasıl yaklaşırsak yaklaşalım, o minicik çocukların yüreğinde hep sevgi var. Hep sevgi var. Bence biz de onlara hep o şekilde yaklaşmalıyız.
O sevgi de büyüklere geçiyor herhalde.
Evet, kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Dilinize sağlık. Çok mersi.